Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün kiminizin çok sevdiği, kiminizin ise nefret ettiği videolardan biriyle karşınızdayım. Sizlerle son zamanlarda yaptığım alışverişimi paylaşacağım bu videoda. Hazırsanız hemen videoya geçmek istiyorum. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede yüklediğim yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni altta geçen Instagram adresimden de takip etmeyi unutmayın lütfen. Hadi hemen videoya başlayalım. Bu sefer farklı farklı mağazalardan alışverişler yaptım. Önümdeki paketlere bakıyorum şöyle bir. Missha var, Koreandbeauty var, Nyx var, Watsons var, Selin Beauty var, Gratis var tabii ki ve bir de Bim alışverişim var. Şimdi ilk olarak Selin Ciğerci'nin markası Selin Beauty'den yaptığım alışverişi gösteriyorum. yüzde elli indirime girmişti ve ondan faydalandım. Bir tane Cream Lip Gloss isimli bir gloss'unu aldım. Ambalajları çok güzel bu arada. Şöyle bir lip gloss'u ben champagne rengini aldım. Henüz hiç açıp denemedim. Aplikatörü bayağı değişikmiş. Ortasında böyle minik bir boşluk var. Renk olarak bayağı güzel duruyor. İçerisinde tatlı tatlı simler, yansımalar var. Ben bayağı beğendim. Böyle hafif pembemsi, şeftalimsi bir alt tonu var bunun. Ve diğer aldıklarım da uzun zamandır merak ettiğim ürünlerdi. El ve vücut peelingi şu şekilde. Ben bunlardan bir çilek ve hibiskuslusunu aldım. Bir de çikolata ve kahveli olanını aldım. İkisini de açıp kokladım ve kokuları nefis. İlk olarak bu çilek ve hibiskuslu olanına başladım. Mükemmel bir rengi var gördüğünüz gibi ve kokusu harika ötesi. Yani önünüzde adeta bir tatlı duruyormuş gibi. Çok beğendim. Vücut peelinglerinde ben birazcık daha sert tanecikleri seviyorum açıkçası. Ve bundakiler çok fazla sert değil. Bence orta seviyede. Eğer siz bu tarz peelinglerden hoşlanıyorsanız bence buna bakabilirsiniz. Çünkü öyle vücudu hırpalamayan bir peeling. Orta düzeyde bir peeling yapıyor bence. Duruladıktan sonra arkasında da o nefis kokuyu bırakıyor vücudunuzda. Uzun saatlerde o koku devam ediyor. O açıdan çok beğendim ve bir de nemlendirme özelliğini çok sevdim. O yüzden bunu peeling olarak çok fazla sevmesem de nemlendirme için vücutta kullanmaya devam edeceğim. Hemen şöyle diğer kahveli ve çikolata olanı da göstereyim. Ya bunun kokusu diğerine nazaran çok çok daha yoğun. Bu bildiğiniz çikolata kokuyor, öyle diyeyim. Bunun da görüntüsü bu şekilde. Ya bu gerçekten bildiğiniz çikolata yani. Selin Beauty'den aldığım ürünler bu şekildeydi. Trendyol'dan bir ürün aldım. Babe'in güneş koruyucusunu aldım. İçerisinde hem U V A hem de U V B koruması var. elli faktör güneş koruması var. Oldukça yüksek. Ve benim aldığım çeşidi karma yağlı ciltler için olanı. Yani şöyle ki aslında cildimde bıraktığı etkiyi çok beğendim. Gerçekten mat bir görüntü sağlıyor ve gün sonunda da parlama yapmıyor. Bunu beğendim ama bunda da maalesef belli bir süre geçtikten sonra elinizi böyle cildinize değdirdiğinizde ufak ufak o silgilenme gibi soyulma işlemi oluyor.
Onu açıkçası çok beğenemedim ve bunun olmadığı ve cilt tipime de uyan bir güneş koruyucu hala bulamadım. Lütfen öneriniz varsa aşağıda bana yazın. Yani böyle çok fazla parlama yapmayan ama güzel bir koruma sağlayan güneş kremi biliyorsanız ve tabii ki bu silgilenme işlemini yapmayan ürün biliyorsanız lütfen aşağıda benimle paylaşın. Şimdi Bim alışverişime geçiyorum. Bim'den daha bugün alışveriş yaptım. O da Rituel de Beauty markasının bir ayak maskesi bir de gözaltı maskesi. Göz çevresi maskesi olarak geçiyormuş. Bu göz çevresi maskesinde kolajen varmış ve içerisinde otuz adet var ve fiyatı sanırım sekiz liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Bu ayak bakım maskesi de dokuz lira falan olması lazım. İkisini de daha önce hiç kullanmadım. Bu da yoğun terapi diyor. Sadece yirmi dakikada etkili çözüm diyor. Ve yeşil elma özü ve shea butter varmış. Son zamanlarda ayak maskelerini iyice sever oldum. Çünkü kış yaklaşıyor ve bizim ayaklarımız kuruyor tabii ki. Bunları aldım Bim'den ve asıl bunun için gitmiştim. Natural Love markasının şöyle tüylü tacını aldım. Gerçekten inanılmaz güzel, yumuşacık ve rengi çok tatlı. Böyle pudra pembesi gördüğünüz gibi. Ben çok beğendim. Şöyle hemen takıp göstereyim size. Bence çok şeker duruyor. Hemen Koreandbeauty'den yaptığım alışverişe geçiyorum. Şöyle bir kutuda geldi bu ürünler. İlk defa yaptım bu arada bu siteden alışveriş. Ve bu alışveriş aslında yapalı bayağı oldu. Yaklaşık iki hafta falan oldu. Ve aldığım ürünleri kullanmaya başladım bile. iUnique markasının Propolis Vitamin Sinerji Serumunu aldım. Ve çok çok memnunum şu an. iki haftadır aldığım günden beri kullanıyorum. Hatta bayağı da azaldı gördüğünüz gibi. Şimdilik çok fazla yorum yapmak istemiyorum ama şu an ilk izlenim olarak gayet memnun olduğumu söyleyebilirim. İçerisinde hem C vitamini de var hem propolis var. Gerçekten cilde o aydınlık etkiyi güzel bir şekilde sağlayan bir serum. Aynı zamanda kırışıklık karşıtıymış, aydınlatıcıymış, besleyiciymiş falan bir sürü özelliği var. İçeriği de oldukça güzel zaten. Birazcık daha kullanıp zaman vermek istiyorum bu ürüne. Ondan sonra size yorumlarımı yapacağım. Yine iUnique markasından Centella Calming Gel Cream isimli bu nemlendiricisini aldım. Ve bunu da kullanmaya başladım. Oldukça hafif bir nemlendirici. Yani eğer cildiniz benim gibiyse, karma yağlı ciltse seveceğinizi düşündüğüm bir nemlendirici. Gerçekten cildinizi sakinleştiriyor ve güzelce nemlendiriyor. Ama nemlendirmesi kuru ciltlere bence yeterli gelmeyecektir. Çünkü cilt tarafından hızlıca emiliyor ve arkasında böyle ne yapış yapış bir hissiyat bırakıyor, ne aşırı yağlı bir görüntü bırakıyor. Şu an önce bunu sürüyorum, üstüne de bunu uyguluyorum. Şu anki sonucundan çok çok memnunum. Ve asıl bu alışverişimin sebebi olan Unleisha markasının bu glitterları. Biliyorsunuz Yağmur Vardar ve Çisem Çakır bu markanın yüzü oldu. Ve bunları çok güzel tanıttılar. Videolarında görür görmez zaten aşık olmuştum. Fakat birazcık bekledim çünkü fiyatları açıkçası pahalı. Yani bunların tane fiyatı yüz kırk dokuz lira olması lazım. Ve Koreandbeauty çok yakın bir zamanda Bunları üçlü minik set halinde oluşturup öyle satışa sundu ve ben de bu üçlü setten aldım. Yani bunların boyutları diğerlerine göre birazcık daha minik. Bunları üçlü set halinde iki yüz elli liraya aldım ve alırken bayağı kararsızdım tahmin edersiniz ki. Fakat şu an denedikten sonra size gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki iyi ki almışım diyorum. Hatta bunlarla ilgili bir video çektim. Hatta sadece bunlar değil, bütün Kore ürünlerini test ettiğim bir video çektim. Önceden de elimde olan ürünler vardı henüz denemediğim ve yeni aldığım ürünlerle de birlikte sizlere Kore ürünleriyle bir makyaj videosu hazırladım. Sanırım o da cuma günü yayında olur diye tahmin ediyorum. Bu setin içerisinden çıkanlar iki, dört ve altı numaraları. Şu şekilde renklerini göstermiş olayım. Zaten o videoda bayağı detaylı bir şekilde inceledik bunları. O videoyu kaçırmayın diyorum. Ve şimdi hemen Missha alışverişime geçiyorum. Missha'dan da üç parçalık ürün aldım. İlk olarak bu Apieu markasından Hamamelis Pore Balm isimli bu gözenek küçültmeye yarayan balmını aldım. Aslında tam adı cildi ölü derilerden temizleyerek gözenek görünümünü azaltmaya yardımcı balm olarak geçiyor. Bu daha çok makyaj bazı görevi gören ama aynı zamanda da gözenek görünümünü iyileştiren, yani tedavi edici özelliği olan bir balm. Bunu da videoda denedim. O yüzden çok fazla yorum yapmayacağım ama beğendiğimi söylemeliyim. Ve çok merak ettiğim iki ürün aldım Missha'dan ve ikisi de ten ürünü. Bir tanesi Pore fection B B krem, yani gözenek görünümünü küçülten bir B B krem. Çok memnun kaldım. Cuma günkü videoyu kaçırmayın. Duruşunu görmeniz lazım kesinlikle. Ben iki numara Natural Beige rengini almışım bu arada. Diğeri de Bonding Drops Concealer isimli bu kapatıcısı. Bunda da dört numarasını aldım. Oldukça yoğun bir kapatıcılığı olan kapatıcı ve açıkçası bitişini çok beğendim bunun. Aslında bu Hamamelis serisinin bir de kremini almak istemiştim ama maalesef stoklarda tükenmişti. O yüzden ben de tester olarak bunları seçtim. Bir yandan da stoklarda olmadığı iyi oldu çünkü önce testerını deneyip bana iyi gelirse almak çok daha mantıklı olacak. Şimdi sırada Watsons alışverişim var. Hemen neler almışız bakalım. Sizlerle Instagram'dan bunun büyük paletini paylaştığım bir palet aldım. N Y X'in Diamonds and Ice Please isimli koleksiyonunun far paleti. İnanılmaz güzel görünüyor. Bu daha dün geldi elime. İçerisindeki renkler çok tatlı ve birkaç tane de glitter görüyor gibiyim. Gördüğünüz gibi bunun daha ambalajına hiç dokunmadım bile. Videoda birlikte inceleyelim istiyorum. Elf markasının fırçalarını çok seviyorum ve çoğu videomda da kullanıyorum biliyorsunuz. Ve yeni birkaç tane fırçası gelmiş. Ben de bir tanesini denemek istedim. Small Angled Brush isimli hem eyeliner fırçasına benzeyen hem kaş fırçasına benzeyen bir fırçası. Ben açıkçası bunu göz pınarlarıma ışıltılı rengi uygulamak için aldım. Elimde bir tane küçük uçlu fırça var fakat o tek ve yıkayınca kuruması zaman alıyor haliyle ve o sırada makyaj videosu çekerken kullanamıyorum.
Bunu aldım fakat bunun ucu biraz kesik uçlu ve kütmüş. Hani bu şekilde olacağını tahmin etmemiştim. Bakalım yine de bu amaç için deneyeceğim videoda. Şimdi göstereceğim ürünün önce bir rengini aldım. Sonra indirim bitmeden ikinci rengini yakaladım. Bahsettiğim ürün de Deborah markasının Aqua Tint Lipstick isimli bu rujları. Bunlar water resistant olarak geçiyor. Yani suya dayanıklı ürünler bunlar. Ve inanılmaz kalıcılar. Uçları da açıkçası çok değişik. Hemen size şöyle bir göstermek istiyorum. Şöyle pofidik ve tüylü bir ucu var. Bunlar gerçekten baya baya böyle mürekkep gibiler. Ve ben bunlardan bir sıfır beş numarasını aldım. Bir de sıfır iki numarasını aldım. Şöyle biri daha pembeye dönük, biri daha kırmızı bir ton. Revolution'ın bir tane aydınlatıcı paletini aldım. İçerisinde üç farklı renkte aydınlatıcı var. Şöyle arkasından göstereyim. Bu bir işbirliğinde olan bir aydınlatıcı paletiydi diye hatırlıyorum. Ama kim olduğunu inanın hatırlamıyorum. Ha, Dena'ymış. Dena ile yaptıkları işbirliğindeki bir aydınlatıcı paleti henüz hiç açmadım. Yine birlikte deneyeceğiz. I Heart Revolution'dan iki tane lipgloss aldım. Bir tanesi Honeycomb isimli, şöyle içerisinde hiçbir ışıltı olmayan ve rengi çok güzel olan, kahveye dönük bir nude tonu olan bir lip gloss'u. Diğeri de Metallic Angel Heart serisinden Halo isimli lip gloss'u. Şöyle renklerini de göstereyim size. Bu arada Watsons kutularına şöyle Nescafe'nin Keyfi Türk üçü bir aradalarını eklemeye başlamış. Sıradaki ürün de Miskop markasının krem aydınlatıcısı. Miskop markasının hatırlarsanız üç dört ay öncesinde bir göz kalemini denemiştik. Elimde şu an bir kaş kalemi var. Onu henüz hiç denemedim. Ve bir de far paleti var. Onu denedim ama videosunu henüz size yayınlamadım. Ve bir de bu markadan aydınlatıcısını almak istedim. Bir de çok tatlı bir allığı var. İçerisinde, daha doğrusu ortasında farklı bir rengi olan bir allık. Yakın zamanda onu da alacağım. Ve Watsons'tan aldığım son üründe Revolution'ın Ultra Cream Contour paleti. Hemen şöyle açıp renklerine birlikte bakalım. Renkler bayağı güzel görünüyor. Gerçekten kontür için kullanılabilecek renkler de var. Bronzer olabilecek renkler de var. Hatta şurada içerisinde ışıltılar olan bir aydınlatıcı için bile renk var. Bakalım, merak ediyorum bunu bayağı. Ve şimdi sırada N Y X'ten yaptığım alışverişim var. N Y X'ten o kadar güzel bir ürün aldım ki inanılmaz duruyor. Yine bu az önce gösterdiğim Diamonds and Ice Please koleksiyonundaki, galiba bu koleksiyon yılbaşı için geldi. Glitter Liner'ını aldım. Ve içerisinde tam beş tane glitter var. Arkasında şöyle bir elmas deseni var ve müthiş görünüyor. Hemen içindeki glitterları da göstereyim.
Renkleri cidden bayağı tatlı duruyor. Bunlar böyle hem göz üstüne tümüne uygulanabilir, hem eğer cut crease makyajlar yapıyorsanız tam o kesim çizgisine uygulanabilir. İsterseniz normal eyeliner olarak da uygularsınız. Bence çok güzel görünüyorlar. İnşallah yapıları da güzeldir. Yalnız cidden paketinin şöyle elmas şeklinde oluşunu, arkasındaki deseni falan çok güzel gerçekten. Glitter demişken hemen başka bir glitter gösteriyorum. N Y X'in Glitter Goals isimli bu farını aldım. Likit farı. Ben bunlardan Puppy Files rengini almışım. Hafif böyle pembemsi bir renk. Aslında burada böyle biraz kırmızı gibi duruyor ama uyguladığınızda pembeye doğru kayan bir rengi var. Çok güzel görünüyor. Yine videoda kullanacağız bunu. N Y X'in Sweet Cheeks allıklarını çok beğeniyorum. Bende iki rengi var. Birini kontür olarak uygulamak için çok seviyorum. Diğerinin rengi inanılmaz tatlı bir allıktı. Ve bunların likit versiyonu çıktı. Ben de bunlardan deneyeyim istedim. Benim aldığım rengi Baby Doll rengi. Böyle biraz pembemsi bir ton gibi duruyor. Ve Epic Wear isimli bir serisi çıktı. Göz kalemi serisi. Bunlardan üç rengini aldım. Ve bir tanesini açıp denedim. Bayıldım. İnanılmaz kalıcılar. Renkleri çok güzel. Çeşit çeşit renkleri var. Mutlaka bir dahaki indirimde diğer renklerine de bakacağım. Her bir renk ayrı ayrı o kadar güzel görünüyor ki gerçekten yapılarına, renklerine bayıldım. Ve son olarak gratis alışverişime geçiyorum. Zaten çok fazla gratisten de bir şey almadım. Sanırım yedi sekiz parça bir şey var. Yüz yıkama jelim bitmişti ve onun yerine Celenes'in bu yeni çıkan içerisinde C vitamini içeren serisindeki yüz yıkama jelini aldım ve henüz gördüğünüz gibi açmadım. Celenes'i marka olarak gerçekten seviyorum. Hatta benim bundan bir yıl önce kadar Celenes'in ürünlerini incelediğim bir videom vardı. Orada mavi olan serisini kullanıyordum. İçerik olarak oldukça temiz bir marka. O yüzden ben bir de bunu denemek istedim. Benim Real Techniques'in Brush Crush serisindeki fondöten fırçasını, kontür fırçasını ve allık fırçasını, daha doğrusu benim pudra fırçası olarak kullandığım allık fırçasını çok sevdiğimi biliyorsunuz. Sürekli de söylüyorum, özellikle de fondöten fırçasını. Ve gittiğim Gratis'te bunu online'dan almadım, mağazadan aldım. Brush Crush serisinden iki farklı şöyle fırça buldum. Bunlar sanırım limited edition. Aynen, üzerinde yazıyormuş limited edition olduğu. İnanılmaz güzel bir tasarımları var. Sapları simli, mor simli. Kılları pembe, mor ve beyaz şeklinde gidiyor. Bayıldım tasarımlarına. Bunlardan bir kontür fırçasını aldım. Bir de fondöten fırçasını aldım. Çok merak ediyorum gerçekten. Yalnız fondöten fırçasının ucu bayağı büyük görünüyor ve bayağı pofidik görünüyor. Yani nasıl uygulayacağı konusunda biraz şüphelerim var ama tasarımları çok güzel.
Luxon markasının yeni yeni ürünleri gelmeye başladı Gratis'e. Ben de bunlardan Exfoliating Soft Lip Scrub isimli bu dudak peelingini aldım. Bu paketlerin hepsinin üzerinde One Minute Solution diyor. Bu yani ne anlama geliyor? Bir dakikada nasıl bir çözüm bulabiliyorlar bilmiyorum. Çünkü bunda farklı farklı ürünler de var. Mesela işte gözenek küçültme, işte kırışıklık giderme falan gibi ürünler de var. Bakalım bu nasılmış? Bunu videoda deneriz birlikte videonun başlangıcında. Tetua markasının kağıt maskelerini çok seviyorum. Özellikle de nemlendirici özellikte olanını ve bir tanesini daha seviyordum. Şu an hatırlamıyorum. Bunun yeni bir maskesini gördüm. Bu da Anti-Redness Facial Mask olarak geçiyor. Yani kızarıklık karşıtı yüz maskesi olarak geçiyor. İçerisinde beşi bir arada meyve kompleksi falan varmış. Hassas kızarıklığa meyilli ciltleri nemlendirerek canlandırıcı bakım yapıyormuş. Bunu bayağı merak ettim. Dediğim gibi memnun olduğum bir marka maskelerinden. Bunu da denemek istedim. Pretty by Flormar'ın Get Real Matte Foundation isimli bir fondötenini aldım. Bu New Formula diyor. Yani yenilenmiş bir formülasyonu varmış demek ki. Daha önce hiç kullanmadım bu markadan bir fondöten. Birlikte bakalım, deneyelim istedim. Çok güzel iki tane parfüm aldım. İkisi de aynı markanın, nasıl okunuyor acaba bu? Ulrich de Varens diye okuyacağım. Umarım yanlış değildir. Bir tanesi Mini Love isimli şöyle küçük bir parfümü. Bu tam çantaya atmalık bir parfüm. Bunun biraz şekerli bir kokusu var ve bunu da açtım, kullanmaya başladım. Eskiden pahalı markaların parfümlerini kullanırdım hep. Fakat fiyatları öyle bir arttı ki artık yani onlara para, bütçe ayırmak istemiyorum açıkçası. O yüzden farklı farklı alternatifler deniyorum. En son mesela X O'nun parfümünü denedim. Hatta X O'nun parfümlerinden üç çeşit var elimde ve çok da seviyorum. Bir tanesi bitti. Ben de onun yerine bunu kullanmaya başlamak istedim. Bu Amethyst isimli olan parfümü mükemmel kokuyor. Bence oldukça kadınsı bir parfüm. Öyle şekerli falan değil. Birazcık daha çiçeksi ve baharatlı gibi bir kokusu var. Ve inanılmaz kalıcı. Yani ben böyle bir parfümden bu kadar kalıcılık beklemiyordum açıkçası. Sabah sıktığım parfüm akşam geldim hala kokuyordu. Astım, ertesi gün yıkamaya atmak için elime aldım ve hala kokuyordu. Gerçekten kalıcılığını çok beğendim. Ve son olarak Pierre Cardin'den Matte Chiffon Touch Lipstick isimli iki tane rujunu aldım. Bunlardan bir tanesi Pinky Nude, diğeri de Tan Rose. Bunlar gerçekten mat yapıdalar. Bir tanesini denedim, hatta hikayelerde sizinle paylaştım. Baya baya gri bir tondaydı denediğim. Heh, şu. Hemen yüz yetmiş yedi numara Tan Rose isimli olanı da göstereyim size. Bu birazcık daha gül kurusu tonlarında bir renk gibi duruyor. Ambalajları çok güzel bu arada. Kadife gibi bir dokusu var bu rujların. Bunu sürdüğümde dışarı çıkmayacaktım ama evdeyken hazır bir dudağımda dursun istedim. Kalıcılığına bakalım istedim. Baya baya durdu yani iki üç saat kadar silmedim ve yerinden oynamadı. O matlığı çok güzel. Hani birazcık dudak kurutabilir belki ama eğer buna katlanırım diyorsanız Bence güzel ve başka renkleri de vardı. Çeşit çeşit bir sürü. Ve benim son zamanlarda yapmış olduğum alışverişim bu şekildeydi. Siz neler aldınız lütfen aşağıda benimle paylaşın. Ve yeni videolarda hangilerine öncelik vermemi istersiniz? Lütfen onları da benimle aşağıda paylaşın. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Videodan ayrılmadan önce eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Beni altta geçen Instagram adresinden de takip ederseniz çok sevinirim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.